Bu hafta yine galibiyetle mutluyuz. Önümüzdeki haftaki maça da en iyi şekilde hazırlanacağız. Bu sezon amacımız namağlup bir şekilde playoff'a yükselmek. Ondan sonra da Sultanlar Ligi'ne gidebilmek. Taraftar desteği çok iyi. Ben bütün Afyonkarahisarlı hemşerilerime çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Afyonkarahisarlı hemşerilerim takımı çok iyi sahiplendi. Geçen yıl kurduğumuz ilk günden beri maçlarda bizi yalnız bırakmadılar. Şimdi de inşallah Sultanlar Ligi'ne doğru adım adım ilerliyoruz. Ben bütün oyuncularımıza, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum.
Karayolları maçından sonra bu maça da iyi hazırlandık. Ancak bu takımın gençlerden kurulu <clears throat> ve eski genç milli takımlarda, yıldız milli takımlarda oynayan oyunculardan kurulu olduğunu biliyorduk. Bugün iyi oynadılar. Onları da tebrik ediyorum iyi oyunlarından dolayı. Biz puan vermeden galibiyetle kapattığımız için sevinçliyiz. Biz her hafta biraz daha değişerek devam edeceğiz. Bütün planlarımız bunun üzerine. Bu hafta böyle tam istediğimiz gibi bir oyun olmadı ama bunlar normal oluyor. Sonraki maçlara iyi hazırlanacağız. Diyarbakır'da bu sene kurulan bir takım. Ciddi olmamız gerekiyor, iyi hazırlanmamız gerekiyor. İnşallah o maçı da galibiyette kapatacağız.
Biz maça biraz sallanarak başladık ama sonu güzel bittiği için çok mutluyum. Bütün takımı tebrik ediyorum. Teşekkürler. Burcu Başkan da maçımıza geldi bizi destekleme. Onu da burada gördüğümüz için çok mutluyuz. Çok da teşekkür ederiz. Gelen bütün taraftarımıza da teşekkür ederiz ayrıca. Her zaman desteklerinizi bekliyoruz. Önümüzdeki hafta da Diyarbakır'la oynuyoruz. Bizim için her maç tabii ki hedef maç. O yüzden bütün hafta bütün fokusumuzu oraya vererek çok iyi hazırlanmayı düşünüyoruz. Önümüzdeki haftada yine aynı salonda aynı saatte maçımıza bekliyoruz.
Burada oynamak çok güzeldi. Burayı çok özlemişim. Seyircisi olsun, şey olsun. Güzel bir maçtı. Biz çok genç bir dinamik bir takımız. Yani yeni yeni lige alışıyoruz. Yani bizim için güzel maçtı. Bu kadar. Yani burayı izlemeye devam edin. Çok yani Afyon voleybol seven bir yer yani mesela. Başka şehirlerde böyle değil. Afyon çok farklı. O yüzden izlemeye devam edin. İki tane çifte lisansımız var. Aynı şekilde yukarıda çıkıyorlar. Burada da oynuyorlar. Genelde buradalar. Eksik olunca yukarıya çıkıyorlar.
Afyon'un Sultanları galibiyetini aldı. Afyon'da kendi ev sahipliğinde düzenlenen maçta neler söylersin, neler hissediyoruz?
Zafer'in Sultanları geçen hafta Ankara 3-0'lık galibiyetinden sonra Bu hafta da misafir ettiğimiz Kuzeyboru'yu 3-1'lik bir galibiyetle, skorla kazandık. Ben haftaya Diyarbakır maçımız var. Diyarbakır'ı misafir edeceğiz. Taraftarımızı salonumuza bekliyorum. Taraftarımıza, oyuncularımıza, staff ekibimize, yönetimime çok teşekkür ediyorum. Afyon bizi desteklesin diyorum.
Peki Afyon taraftarıyla ilk maçlarına çıktılar. Taraftar nasıl buldunuz size?
Taraftar biraz daha güçlü tezahürat etmesini bekliyoruz açıkçası. Çünkü tezahürat diğer rakip takım karşısında bir baskı yaratıyor. Bu da her takım için bir avantaj ve yerimizde olduğumuz, yani evimizde oynadığımız maçı hissettirmemiz gerekiyor.
Siz, evet.
Biraz daha coşku istiyoruz taraftardan. Afyon'un sesi çoktur, gür çıkar. Biraz daha coşkulu bir taraftar, biraz daha takımımıza destek olalım. Sağ olsunlar, destek oluyorlar ellerinden geldiği kadar. Hem iş adamlarımız hem halkımız desteklerle gidiyoruz, yürüyoruz ve sonunda da zafere ulaşacağız.
Kızlar çok güzel başladılar. Çok galibiyetler de var. Sezona güzel bir başlangıç yapıldı. Nasıl değerlendiriyoruz durumu?
İyi değerlendiriyoruz. Daha sezonun çok başındayız. Çünkü birinci ligdeki takımların hemen hemen hepsi iyi takımlar, iyi takımlar yapıldı. Bir üst ligi zaten en top, yani voleybolun Sultanlar Ligi oluyor. Herkesin hedefi Sultanlar Ligi, bizim de hedefimiz Sultanlar Ligi. Değerlendirdiğimiz zaman takımımız yeni bir takım. Yani yeni kurulmuş bir takım. Oyuncularımız da yani yeni kurulmuş derken eski bir takımımız ama bu sene için bütün takımlar sıfırdan kuruluyor sonuçta. Oyuncular birbirlerine alışacaklar. Daha iyi antrenmanlar, daha iyi skorlar, daha iyi maçlar, daha iyi seyirci, daha iyi destek ve zafer gelecek.